Kalkın. İşe gidiyoruz.
Yemin ediyorum birine şu hayatımı az tutar mısın deyip kaçasım var.
Allah'ım nereden geldim ben buraya ya Rabbim? Beni kim getirdi?
Günaydın. Uzun zamandır beraber uyanmıyorduk. Yani şu anda da siz uyandınız ama ben uyanmadım. Saat 7:33 falan.
Bak sana var ya. Gerçekten böyle bir uçarım buradan.
Biz de güzel günler göreceğiz. Güneşli günler. İşe gitmediğimiz. Hızır ve İlyas'tan acil bir yardım bekliyorum şu anda. Sözün bittiği yerdeyim çünkü saat 7:38. Farkında mısınız? Yavaş yavaş kış geliyor. Saat 7:41. Ne yapayım?
Allah Allah! Yaşa! Yapma!
Koca bir hıyar. Anne.